Son dakika. İçişleri Bakanlığı'ndan yeni korona genelgesi 81 ilde yasaklandı. İçişleri Bakanlığı 81 il valiliğine koronavirüs tedbirleri konulu ek genelge gönderdi. Detaylara geçmeden önce aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız ve bildirimleri açarsanız son gelişmelerden haberiniz olur. Yarından itibaren tüm illerde vatandaşların özellikle yoğun olarak bulunduğu valilik ve kaymakamlıklarca duyurulan cadde ve sokaklar, özellikle trafiğe kapalı olan alanlar, ihtiyaç duyulan meydanlar ve toplu taşıma araç durakları gibi alanlarda sigara içmek yasaklanacak. Açıklamanın detayları şu şekilde. Genelgede koronavirüs salgının toplum sağlığı ve kamu düzeni açısından oluşturduğu riski yönetme, sosyal izolasyonu temin, fiziki mesafeyi koruma ve hastalığın yayılım hızını kontrol altında tutma amacıyla Sağlık Bakanlığı ve Koronavirüs Bilim Kurulu'nun önerileri Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatları doğrultusunda birçok tedbir kararı alınarak uygulamaya geçirildiği hatırlatıldı. Daha önce valiliklere gönderilen genelge ile meskenler hariç olmak üzere tüm alanlarda, kamuya açık alanlar, cadde, sokak, park, bahçe, piknik alanları, sahiller, toplu taşıma araçları, işyerleri, fabrikalar ve benzeri alanlarda herhangi istisna olmaksızın maske takma zorunluluğu getirilmişti. Ancak özellikle vatandaşların kalabalık şekilde bulunduğu cadde, sokak, park ve bahçeler gibi yerlerde sigara içtiğinden bahisle bazı kişilerin maskelerini çıkardıkları, aşağıya indirdikleri, doğru şekilde kullanmadıkları görüldü. Solunum yoluyla kolayca bulaşabilen koronavirüs salgınının yayılımının önlenmesi için maske kullanımında sürekliliğin sağlanması son derece önem taşıyor. Bu nedenle maskenin doğru ve sürekli şekilde kullanımını temin amacıyla 12 Kasım 2020 tarihinden itibaren tüm illerde vatandaşlarımızın yoğun olarak bulunduğu, ihtiyaç duyulan meydanlar ve toplu taşıma araç durakları gibi alanlarda sigara içme yasağı getirilecek. Şimdilik detaylar bu şekilde. Gündemle ilgili gelişmelerden haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.